Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün House Flipper'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bu oyunu sevdim. Ev temizlemek hoşuma gitti. İnşallah evi inşa etme modu da güzel olur. Bu tarzda oyun videolarının devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Evet, en son neler yapmışız? En son bir ev yapmıştık. Şuraya bir kalorifer takmayı denemiştik. Takamamıştık. Şimdi yeni görev almak isterim. Para lazım. E-posta 2 tane gelmiş. Emine Johnson. Hani Emine Johnson derken Emine bana Johnson mı demek istemiş yani. Hani sen Johnson. <laughs> Nasıl şaka ama? Günaydın. Evimin birazcık daha gösterişli olmasını istiyorum. Oturma odasındaki bazı duvarlara amarant rengine boyayabilir misiniz? Amarant ne ya? Kalan duvarları göz alıcı bir şekilde griye boyamanızı istiyorum. Boyarız, tamam. Mersi. Emine Johnson. <laughs> Ya sen Johnson ya. <laughs> Emine Johnson. Şimdi ablanın hangi duvarları dedi ya bu? Tamir et priz. Tamir et priz. Burada bir prizin tamir edilmeye ihtiyacı var galiba. Koridorda bir priz olması lazım ama. Şu. Dur dur buldum. Bunu tamir edelim. Ediyorum. Nasıl tamir ediyorum? Hah, çıkar. Şunları aç. Abi bu pislik bağlamış. Tabii ki bozulur bu. Al bunu. Kabloları sök. At bunu. Şimdi bu mavi tak birleştir. Oo. Yeşil buraya. Tamam. Elektrik çarptırırsak yalnız GG ez oluruz. 2 dakikada GG oluruz. Tamam. Bunu tamir ettim. Cırt cırt cırt. Tamam. Ya yeter artık ya. Sıkıldım. Ha? Of tamam. Şimdi şuraya bir girelim. Çocuk odası. Burada yapılacak bir şey var mı? Çocuk odasında yapılacak bir şey yok. Oh, güzel de bilgisayarı varmış çocuğun. Oh, iki tane de armutu var falan. Bu köşede oturup çiçeği izliyordur muhtemelen. Böyle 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 böyle. Tamam, çocuğun odası güzel. Kapat. Salonu mu demişti bu? Küçük mutfakta oturma odası. Amarant ve gri. Şu renklere boya. Amarant ve gri. Tamam. Amarant bu. Şimdi satın al. Şuraya koy. Tamam. Bir de amarant ve gri. Şimdi satın al. Şurada dursun. Bu hangi duvarları istedi ama? Yani amarant da hangi duvar amarant olacak? Dur, benim itemler neredeydi? Şu muydu? Heh tamam, şuradan boya. Amaranta daldır. Abi amarant hangisinin olmasını istiyordu ki ya bu? Ya bence şuradan başlayalım gitsin ya. Şunu amarant yapsak yüzde ilerleyecek mi? Hah tamam, ilerliyor. Tamam, ben o zaman bu duvarı bir amarantlayayım, geliyorum. Oh tamam, bu duvar bitti. Ya şimdi bu görev notları gibi bir şey yok mu ya? Abi bir duvarı amarant dedi, başka duvarı başka yap dedi. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Neyse biz şuna daldıralım o zaman. Şuradan da şuna boyayalım gitsin ya, değil mi? Bir de bununla mı uğraşacağız ya? İşte karışık bir şeylere boyayalım, verelim gitsin. Son buranın da rötuşları kaldı. Bu arada ben aynı anda iki şeyi boyayabiliyormuşum. Bakın onu fark ettim. Hop hop. Seri seri. Şu renkleri amarant %90 sipariş tamamla yok. Tamam yani %90'da versek mi? Burada şöyle renk kalsın. Ya ama ya eksik verirsem, eksik para verirse? Bilemedim. Ben iş yaptık bari tam yapalım. Ben her zaman bir işi yaparsam tam yaparım. Yoksa yapmasam yapmam. Hiç yapmam. Tamam. Burada böyle o 94 o iyi. Hadi son bir kez daha boyaya bandırdım. Çünkü boya bitti artık. Kusura bakmayın, ikincisini alamayacağım yani. Benim cebimden gidiyor. Kaldı. Hadi bu da senin şansına yeterse Yetti. Oh tamam. Bak mis gibi oldu. Başka bir şey var mı? Başka boyuyor mu burayı? Priz tamir et. Nerede? Bozuk priz nerede? Bozuk priz, bozuk priz. Şu mu bozuk priz? Bir saniye. Elimi al. El al. Şu bozuk değil. Bu şu mu bozuk? Hah tamam, şu bozuk. Şunu da tamir ederim 2 dakikada. Müşteri memnuniyeti önemli arkadaşlar yani. Biz verilenden fazlasını yapalım. Ondan sonra o gider arkadaşlarına der ki ya ben bir usta çağırdım. Benim istemediklerimi de yaptı yani. Adam fazladan iş yaptı falan der. Öyle çok iyi olur. Prizi de tak gitsin. Oh bak fazladan iş yaptık. Elimize mi yapıştı sanki? Taş taşıdık. 2 dakikalık iş. Burada başka bir şey var mı? Tamam. Siparişi tamamla artık, yeter ya. Fazla fazla da iş yapmayacağım. Bir fazla iş yaparım, başka fazla iş yapmam. Evinde kendine ait saunanın olması ne güzel. Evet, keşke olsa valla. Şu an yapamam falan. Şimdi e-posta 3 olmuş. Adnan Duman. Son zamanlarda büyük odalar moda oldu. Bu durum komşumun ve onun komşusunun evdeki birkaç duvarı yıkmalarında adam. Tamam. Kabul yaparız. Duvar mı yıkılacak? Duvar yıkmak bizim işimiz. Ben kendi evimi de yapmak istiyorum artık yani. Milletin evinde değil de biraz da kendi evime kullan. Aa, açabiliyor muyum? Ha yok, gitmeymiş bu. Biraz da kendi evime yani takılmak isterim ya. Başkalarının şeyleri. Nasıl yıkacağız biz bu duvarı? Duvar yıkmak için neyle yıkacağım abi duvarı? Nasıl yıkıyorum? Balyozla mı? Ha, duvar yıkma şununla. Nereyi yıkıyorum? Şunu mu yıkıyorum? Şunu ne? Bunu mu yıkıyorum? Bunu yıkıyorum. Ya Allah! Aha da yıkıyorum. Vallahi yıkıyorum. Yıkarım. Doğru yeri yıktım inşallah ya. Doğru yer mi bu? Kapıyı yıkayayım mı? Ya hak. Tamam. <laughs> İkisini aynı anda yıkamıyor muyum? Abi yalnız yıkmak çok yavaş ya. Sıkıldım, yoruldum. Bunlar düşmüyor mu? Ha, benim bunları düşürtmem lazım. Bak mesela şunu düşürtürsem şuradaki sarılık gidecek mi? Şunu da düşürtürsem haritada sarılık var. Deme gitti. Ha, tamam. O zaman ben bu duvarı bir hızlı hızlı yıkayayım. Çünkü burası çok uzun sürecek. Yıkım yeteneği geldi. Yıkım yeteneğinde çabuk balyozlama, çelik kollar, %5 daha fazla kas falan. Daha hızlı balyozlama olsun o zaman. Tamam. Devam. Kapıyı yıkayayım mı ya? Kapıyı da yıkayayım. Ha, kapıyı yıkamıyorum. Tamam. Şuradan devam. Tamam. Duvarların hepsini yıktım. Başka da mı var ya? Bu kapılar saçma sapan kaldı burada. <laughs> Bu benim problemim değil artık. Bununla siz uğraşırsınız. Burayı da mı yıkacağım? Genel ilerleme az. Şunu mu yıkacağım? Şu renklere boya. Donuk mavi. Ya ama neden ben ev boyamaya gelmedim ki ya? Donuk mavi ne? Görevler. Donuk mavi. Tamam. Hızlıca alayım da boyayayım o zaman. Tamam ya, sipariş tamamlayalım. Artık sıkıldım ha. Hadi %72 tamamladım. 3000 dolar ver. Hızlı hızlı ev görmek istiyorum ben. Görev görmek istiyorum. 40.000 dolar oldu. Ben kendime evi nasıl alabiliyordum ya? Dışarıdan falan mıydı? Tablet değil, dükkan geliştirmeler. Canlar ailesi. Canlar ailesi ben miyim ya? Satın alınan evi yok. Beğen yok. Geliştirmeler. Şu ne? Pazarlık. Ha, gereklilikleri daha yüksek gelir. Tamam, şunu alalım. Daha çok para gelsin. Kamera, galeri falan yok. Hani ben ev alacaktım kendime ya. Şuradan mı alıyordum acaba evi? Tarayıcı desek. Ha, benim evler bunlar. 40.000 dolarım var şu an. Güzel bir şey almak istiyorum ya. Işıklı dar yol abi. Ne kadar iğrenç bir ev bu. Hiç güzel değil. Biraz daha çalışmamız lazım. Gerçi daha çok çalış. Aman çok çalıştık diyorum. <laughs> Çok az çalıştık. Bunu satamıyor muyum? Satma olsa bak iyi olur. Satsam ya keşke. Ya bunu satmak isterim. Ben bunu satmak isterim. Satamıyorum demek ki. Tamam neyse, o zaman bir iki görev daha. Tayfun Talip, tan var yemez. Var yemezse gitmem. Melis susam. Garajı temizlememiz gerekiyor. Bütün bunlar kutular, çöp, eski lastikleri, tamam. Temizlik kolay. Başka boyamayı isteme yeter. Nerede garajınız? Arabanızı sürebilir miyim? Arabanızı sürsem ne güzel olur ya. Aa, arabayı kaldırdım.
<laughs> Sizin arabayı alayım şuraya koyayım bari. İşime engel olmasın. Aç. Hadi ne çıkacak pislik? Çöp kutusu nerede bunların? Çöp konteyneri gibi bir şey var mı? Almak için bas. Bas al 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 al. Tıkla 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 tıkla. Çöp al. Çöp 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 çöp. Bunlar çöp. Seri. Seri tık. Ha. Bunları böyle burada mı duracak? Bunlar çöp değil mi? Çöp işte. Hop hop. Ha bunlar yeni. Dur bunlar çöp değil. Bak bunlar yeni. Bunlar çöp. Bunlar daha siyah. Şunlar daha pis siyah. Tamam bu kolay ya bu iş. Vallahi bu işi beğendim. Hep böyle iş olsun ya. Vallahi gelirim. Her türlü gelirim. Gelirim de gelirim. Çöplerinizi atmaya gelirim efendim. Tabi efendim ne zaman isterseniz efendim. Emriniz olur efendim. Bir tane daha çöp var. Oh bitti. Ha kiri temizle, camı temizle. Tamam bu da kolay. Hemen şuradan. Oh mis gibi hızlı hızlı temizleyelim buraları. De cam temizleme. Bakalım kaç para alacağız. İnşallah çok para alırız. Gelir şu an yazıyor. Aa temizledikçe sağ altta artıyormuş. Ben hiç dikkat etmemiştim oraya. Tamam o zaman artık görevlerin hepsini %100'de vereceğim. Çünkü az yapınca az veriyor. Siparişimiz hazır. Tertemiz yaptık. Teşekkürler efendim. Yine bekleriz. Hemen. Benim burada bak kırmızı abi radyatör monte edebilirsin diyor da monte ettirmiyor ki ya. Sen bir gel. Ben taktım dur. Dur. Bunu kafaya taktım ben. Şimdi monte edeceğim ben onu. Muhtemelen yatak olduğu için edemiyorum ya. Tamam şimdi bir tane radyatör alalım kendimize. Abi azıcık da kendimize çalışalım ya. Sıkıldım başkasının evini yapmaktan. Şimdi satın al. Heh şimdi oluyor ya. Bak yatak var diye olmuyormuş çünkü. Donduk ya. Kışın ortasında yemin ediyorum. Hipotermi geçireceğiz. Çalışamayacağız. Hasta olursak çalışamayız. Daha çok para kazanamayız. O yüzden hasta olmamamız lazım. Aç sona götür. Fulle. Bunu al. Oh yatak şimdi. Yatağı tamam şöyle. Şöyle iyi. Oh kaloriferin yanında mis mis sıcak sıcak. Sıcak sıcak uyursun orada. Ben uyurum yani. Bir de burada bir şey eksik. Ne eksik? Burada ne eksik? Pencere mi eksik? Ha havluluk eksik. Hemen takalım efendim. Havluluk satın al. 44 dolar da gitti böylelikle. Çok yukarıda değil mi ya havluluk? Şöyle olsa sanki şuralardan bir boru çıkıyor ama tam tutturamıyorum şu an. Neyse. Havluluk bayağı yüksek oldu ama normalde bu kadar yüksek olmaması lazım. Kendi evimin başka bir eksiği kalmadı. Her şey okey görünüyor. Tamam. Sıradaki iş gelsin. İş gelsin. İş yapmadan duramam ben. Benim çalışmam lazım. Tam var yemez. İki odalı evimde bazı değişikliklere ihtiyacım var. Kızım 3 yaşına girdi. Hayır istemem. Seni istemiyorum. Sen çünkü soyadın var yemez senin ya. Temizlenecek öğrenci evi. Abi bana temizlikle gel. Temizlik bizim işimiz. Oh öğrenci evine bak. Maşallah maşallah yani ne öğrenci eviymiş böyle. Ya ne yaptınız buralara ya. Neyse Allah'tan hızlı hızlı tıklayıp hemen alabiliyoruz her şeyi. Al dur sen bir dur şurada. Gel bakalım. Oo abi siz ne pis insanlarmışsınız ya. İçmişsiniz içmişsiniz buraya atmışsınız. Yemişler içmişler atmışlar buraya. Yani Allah Allah kendiniz temizlesenize. Ha sizin radyatör de mi yok? Tamam size ben bir tane de radyatör takayım. Dükkan radyatör satın al. Parasını alırım ama. Tamam bu birleştirirkenki yerler. Burada alınacak çöp yok. Şöyle hızlı hızlı yerleri de sileyim. Abi, tuvalet niyetini acaba buraya mı kullandınız? Yani arkadaşım ananız babanız gelmiyor mu eve hiç? Bakmıyorlar mı ya? Bu ne böyle? Şuraya misafir gelmez yani. Hayvan bağlasan durmaz şurada ya. Aa, bak bak buralar hep yosunlanmış bak. Pislikler be. Tamam İyi hadi. Şunu da temizleyebiliyoruz mu? Yok, bu kendinden pis zaten. Bir yerden su sesi geliyor. Şu an ben bir yerden su sesi duyuyorum. Ay dur, sandalyeye oturdum. Kalk sandalyede. Şunu da al. Şuraya at. Oh, şu duvarı izlersiniz artık. Hadi. Ne diyor? Katsar. Kim? Katsaritafobi. Hamam böceklerinden korkma. Aa, o bende var. Ben hamam böceklerinden çok korkarım. Demek ki bende katsaritafobi var. Bireyseniz genel oyun seçeneklerinde hamam böceklerini cam parçalarıyla değiştirebilirsiniz. <laughs> Hayır. Ama korkuyorum yani. Oyundan da korkmam da gerçek hayatta tırsarım. Hoşlanmam yani. Kim sever ki hamam böceklerini ya? Şöyle seri bir temizlik atayım şuralara da. Su nereden akıyor? Su değil de hamam böceği sesi mi ya bu? Hıt fıt fıt fış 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 fış. Allah Allah ya hamam. Ay gördüm, tamam tamam, git git. Uy, görmez olaydım ya. Neyse, oyundan da korkacak kadar da değil yani. Gerçek hayatta korkuyorum. Siz burada bir ordu mu yaşadınız? Ne yaptınız? Koridoru temizledim işte. Şurada pislikler var. Kaç kişilik ya burası? Bu ev bayağı büyük. Bu ev bizi yorar. Tamam, koridorda başka bir şey yok. Kiri temizle diyor. %66 diyor. Abi başka. Şunlar da mı kirmiş ya? Yeşiller de yosun kiri miymiş acaba? Ben başka bir kir göremiyorum. Neyse tamam, burası böyle. Burayı da hallettik. Kiri temizle. Kir kir kir. Abi hadi yerdeki kiri anlıyorum da bu ne ya? Rutubet olmuş her yer. Ben ne diyorum? Astım olursunuz. Bak ciğerleriniz dolar. İnsan bu evde oturamaz ya. Buranın başka kiri yok. Abi başka kir yok ama %85'te kalıyor mesela. Şunun altında falan mı var diyeceğim. Aynen, buralarda bir yerlerde bir şeyler varmış. Görünmüyor ama küvet olduğu için. Tamam, %97. Aparatları monte et. Lavabo, havluluk. Hemen efendim emredersiniz. Al sana güzel bir havluluk. Havluluğu şimdi lavabo. Lavabo nereye? Lavabo buraya. Lütfen yanlış lavabo almayayım ya. Doğru lavabo şu lavabo. Hah tamam, öğrenci evine yeter de artar bile. Niye takamıyorum? Ha çünkü vidaları sökmedi. Tamam şimdi takabiliyorum. Tamam bu da güzel. Burada kalsın. Şimdi bu hamam böceklerine ne yapacağız ya? Şunların arasına bir dalayım ben, dur. Nasıl temizleyeceğiz bunları? Elektrikli süpürgeyle al. İğrençsiniz, iğrenç iğrenç. Ay, buraya ev yapmışlar diyeceğim. Bunlar ev yapmaya da geçtim. Bunlar köy kurmuşlar buraya. Bunlar şehir yapmışlar buraya ya. Abi çok iğrençsiniz, kusura bakmayın yani. Hamam böceklerinden buradan özür diliyorum. Yani en garip hayvanı olsanız da ben sizden korkuyorum ve iğreniyorum. Hamam böceği yuvası yok edildi. Var mı başka? O fış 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 ses gitti mi? Ya bak burada da var. Tamam, şu pislikleri bir alalım önce. Biliyor muydunuz? Atom bombasından falan kurtulabilecek tek hayvanın hamam böceği olduğunu söylüyorlar. Çok garip bir hayvan ama yani kusura bakmayın. Hamam böcekleri, ben sizden iğreniyorum. Pis insanlarsınız ama bak hamam böcekleri mi pis yani, şu evde oturan öğrenciler mi pis ya? Hamam böcekleri şişe bırakmıyor en azından. Iy, bassam üstüne, oh basam da bari. Çok iğrençler. Tamam şurayı hızlı hızlı topla. Tamam şuradan şunları da al. Bu arada E'ye basınca da tıklama etkisi oluyor. Çok hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz buraları. Başka var mı? Bir ora kalmıştı zaten koymadınız. Tamam. Şimdi hamam böceklerini makineyle çekelim. Bir daha da gelmeyin buralara. Tamam mı? Hadi gidin. Hiç hoşnut değilim şu an. Bir tane sonuncu kaldı. Şunu alamıyorum bir türlü ya. Bu alınmıyor. <laughs> Kusura bakmayın ev sahibi insan. Bunu alamıyorum. Bu bug'a girdi çünkü. Tamam. Hamam böceklerinin kökünü de kuruttuk. Kiri temizleyeceğiz. Camı temizleyeceğiz. Aparatları takacağız falan filan. Tamam, hızlı hızlı bunları ben halledeyim. Geliyorum. Tamam, kirlerin hepsini temizledim. Başka bir kir göremiyorum ama %97'de kalıyor. Kesin bir yerlere sakladılar o kiri. Aha tamam, bunu da buldum. %99, hadi. Hadi bir tanesini de bulamayacağım artık. Camı temizliyorum.
Radyatörünüzü de hemen getiriyorum efendim. Normal radyatör mü büyük mü bunlarınki? Normal. Tamam. Burada başka bir şey yok. Tertemiz oldu. Ya yeter artık. Kendi evimle uğraşmak isterim ya. Sizin kötü kötü pisliklerinizle uğraşmak istemiyorum. Burada ne yaptınız Allah aşkına bak. Burada yatıp burayı mı izledin yani? Böyle yatıp duvarı mı izledin? İzleyecek hiçbir şey yok ki. Kalk kalk oturma. Hastalık kaparız şimdi. Al bunları. Tamam. O koltuğun yerini de hiç değiştiremem. Kusura bakmayın arkadaşım. Allah Allah, ben buraya temizlik yapmaya geldim. Dekorasyon yapmaya gelmedim. Ayrıca olayın da hilesini buldum. Şöyle gezdirince çok hızlı bir şekilde <laughs> temizliyormuş. Yani kirin üzerinde bekletmenize gerek yok. Şöyle döndüre döndüre bak, o duvarı da aldı, orayı da aldı. Her yeri alıyor yani. Eşyaları sat diye bir alet var ya burada. Aa, milletin eşyasını satabiliyor muyum? Allah'a mı? Sat. Artık böyle para kazanmıyorum ben. Sat. Hırsızlık simülatörü oynamıyoruz burada. Ya sana ne? <laughs> Ya sana ne? Ya bileydim şişeleri satardık, depozito alırdık ya. Sat sat. Abi o zaman bu alet bende niye var? Sevinmiştim ya. Neyse, normal helal olarak devam edelim. Hırsızlık yapmayalım. Burada okey, burada okey. Oo abi <laughs> ya bıktım. Allah sıkıldım. Ne pis insanlarsınız. Daha 2 oda var. 3 oda var. Tuvalet yok, tamam. 3 tane oda var ya. Ben gidiyorum, bunu yapıp geliyorum. Herhalde bir 45 dakika sürer. Bence siparişi tamamlayabiliriz. Sıkılmaya başladım ya. Bu evden artık sıkıldım. Bir daha öğrenci evlerine gitmiyorum. Ayrıca ben kendi evimi artık almak istiyorum ya. Kendine ev al. Yürü hadi. Tarayıcıdan 44.000. 4'e ne alabiliyorum? Terk edilmiş ev, su baskını görmüş ev, yanmış ev, bungalov ev. Bungalov ev iyi aslında. Bizdeki ne? İlk ofis. Bizdeki ama bunu satsak. İnşallah onu alınca bunu satabiliriz ya. Bungalov ev mi? Terk edilmiş ev. Tamam, yanmış. O yanmış olmasın. Terk edilmiş olsun. Tamam, şu iyi. Bunu satın al ya. Bir ev satın aldınız. Oraya gitmek ister misiniz? Eğer burada kalmayı tercih ederseniz yeni evinize istediğiniz zaman giriş. Tamam git. Evime bir git ya. Sol tarafta müşterilerin küçük küçük resimlerini görebilirsiniz. Zaman zaman eylemlerine ilgili yorumlar yazabilirler. Özellikle de en tepedekilere dikkat et. Genelde en yukarıda olurlar ve çoğu evi satın almak isterler. Tamam. Ne bu? Ne olacak şimdi? Bu benim evim değil mi kardeşim? Vallahi benim evim ya bu. Aa, kendi evimi temizliyorum şu an. Kaç param kaldı? 6000 param kaldı. İyi. İyi, güzel. Evimi bir alayım bakayım. Oh be. Bak evi yine hamam böcekleri basmış ama şu an bak işte keyifle yapıyorum. Neden? Benim evim. Yani insan kendi evini bak şimdi ben burayı bir yaparım var ya, oh mis gibi. Aç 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 aç. Hızlı bir satış, hızlı bir temizlik. Şöyle çöpleri almaca. Ondan sonra oh 5 dakikaya burayı var ya tanıyamazsın. Şimdi kaç artı kaç bu? Bir oda burada var. Burada tuvalet yok. Bura mutfak. Tamam, çöpleri al. Burada banyo var. Bunların hepsini attım. Bunlar takılacak. Burada arka bahçem var. Oh mis. Otları sökmek için bas. Oo, ot sökme de var ha. Oho, kötü otları sökeceğiz abi. Yoksa bahçeye zarar verir kötü otlar. Böyle hızlı hızlı bir gezeyim. Bunlar otlar işte. Bunlar ot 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 ot. Tamam. Tamam, şimdilik kalsın. Evin içini bir yapmamız lazım. Şu yuvarlaklar ne haritadaki? He, ağaç. Tamam. Ağaçları gösteriyor. Evim evim güzel evim. Hadi bakalım evimin temizliğine başlayalım. Başlayalım başlayalım. Abi duvarların kendi kirli görüntüsü mü? He, iyiymiş. <laughs> Ben bunu dur satayım ya. Satma makinesi yok mu? Ha, kaldırma var. Bir eşyayı sat. Vallahi sattım. Bunları temiz olsa kullanılmaz mı ya? Abi bir saniye. Ya gitti. Satmayacaktık ya. Ama bunlar herhalde kullanılacak gibi değil. Sat. Sat. Bunu da sat. Tencereyi de sat.
Bardaklar da sat. Sanki oyunda kahve içme var ya, Allah Allah. Ne yapayım ben bunu? Bak bu yeni. Kalsın. Bunu satacak bir şey yok. Bu yeni ya. Yeni bu, yeni bu kullanılır. Oo, bu daha çok gider. Bunu sat. Benim yatak vardı. İnşallah hala duruyordur. Laptop nerede kaldı? Laptop falan acaba oradan buraya getiremeyecek miyiz? Ne diyor? Ne? Yatak yok mu? Sadece bir yatak. Ya sana ne kardeşim, ev benim değil mi ya? Bunlar niye benim evim adına konuşuyorlar? Allah Allah. İstersem ben burayı yatak koymam, yerde yatarım. Dersem çivili yatak koyarım. Çivili yatakta yatarım. Siz ne karışırsınız ya? Evi sat diyor. Kaça satma var? Aa, 30. Aa, evi satın aldım. Öyle mi? Evin ölçüsünü 2 dakika. Yok, açık arttırmaya koyma, dur dur. Evi satın alıp karlı geri satma mı var? Tamam, ben temizliğimi yapar satarım bu evi. Şimdi biz buraya radyatörü takalım. Ondan sonra da burayı ne renge boyayacağımıza bir bakalım. Şunları tak. Bu arada benim takma yetenekleri çok hızlandı. Bakın hemen monte ediyor. Çünkü %100 oldu orası. Şunları göremiyorum ya. Şuradakiler açılıyor kapanıyor ben görmeden. Burayı biz neye boyayalım? Bence kendi rengi güzelmiş. Boyayalım gitsin. Boya. Boyalı çiçek kağıt yok. Olmadı, bir saniye. Biz de amaranta boyayalım. Aa, mis gibi amarant. Large alalım. Amaranta boyayalım gitsin abi. Oh, bu odanın temizliği bitti. Ay dur, pardon. <laughs> Şurayı yapmayı unutmuşum, bir saniye. Gözümden kaçmış olabilir. Olabilir yani. Nasıl ev benim değil mi arkadaşım? Allah Allah. İstediğim yerini boyarım, istediğim yerini boyamam. İnşallah biz burayı çok karlı satabiliriz de gider kendimize lüks ev alırız ya. Kötü bir ev çünkü. Tamam. Oh bak, bura mis gibi oldu. Çöpü de at. Bunu kaldır şöyle. Kaldır abi bunu. Tamam. Kapı diye bir şey var mı ya? Kapı var mı satılık? Dükkanda kapı oluyor mu? Bakalım. Kapı. Ha, oluyormuş. Hülya açık kapı falan filan. 11 numara. Bana oda kapısı lazım. Hangisi bunların oda kapısı? En ucuzu herhalde oda için olan kapıdır. Hülya ahşap kapı. Bunu alsak şuraya takamıyor muyuz? Bu dış kapı için herhalde ya. Bunu bir aç bakayım. Buraya mı takabiliyorum? Döndür. Döndür dur. Şöyle mi takabiliyorum? Bir şekilde takıyorum bunu ama ne şekilde olduğunu anlamadım ya. Neyse. Bunu geç. Şimdi sat desem. Evi sat bakayım. Ben kaça aldım burayı? Bu evde işleriniz için harcadığınız toplam zaman 8 dakika. Mevcut bütçeniz 7000. Sayılan o ada açık arttırmaya koyayım bakayım. 25, 26, 700, 27 hadi. Evi ben 37'ye mi aldım? Satılan mobilya falan filan. Hadi verin, para verin. Bu evde hiç biki yok mu? Hiçbir şey yok mu? Kendime özel saunam olsaydı eğlenceli olurdu. Kazanan tamam, satmak istemiyorum sana. Yo, teklifi reddet. Ne? Cevabınızı evet açık arttırma kurallarını çiğnediğiniz için 707 dolar ceza ödemeniz gerekecek. Teklifi reddet ya. Ya hem paramı satmadım hem para kaybettim bir de ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Aa, çok saçmaymış. O zaman ben evin her yerini yapmam lazım. Her yeri yapıp geliyorum. Şimdi şu alıcılardan bir tanesi, şuna dikkat etmemiz gerekiyormuş. Duvarlar çirkinlik akıyor. Rezalete bak. Elbiselerim için hiç yer yok. Kendime özel saunam olsaydı. Abi sana özel saunayı nasıl yapabiliriz ya? Bakın evin her yerini boyadım mis gibi. Oo bak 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 bak, kapıları yenilettirdim. Oho, daha ne yapayım abi ben senin için? Hadi şu pencereyi de senin hatırına temizleyeyim. Oh tamam. Evi şimdi satıyorum arkadaş. Çünkü artık daha fazla uğraşamayacağım. Kayıt 1,5 saat olmuş. Çok sıkıldım. <laughs> Gerçekten ev boyamaktan aşırı gına geldi ya. Şimdi biz bu adamın saunayı nasıl yapabiliriz? Sauna yazsak şuraya. Sauna yazsak. Sauna lambası, cam sauna kapısı, sauna şu takımı, sauna ısıtıcı.
Tamam gel gel, ben sana sauna yapacağım. Ben sana sauna yapacağım. Gel sat. Al sana özel sauna yaptırıyorum. Al kapıyı da sat. Ay en üstte bu çıktı ha. Alıcı en üstteki her zaman alır diyordu oyunun başında. Mutfak yok mu? Harika. Aa, adam beğendi ya mutfak olmamasını. Tamam. Kendim özel sauna. Aha da sana şimdi sauna. Hızlı hızlı. Şuradan dükkan. Sauna. Sauna lambası, cam sauna kapısı. Satın al. Cam sauna kapısını ah. Hadi bakalım. Oo, şimdi sauna abi bak duvar örüp duruyorum ya. Hayır. Şimdi saunaya devam. Sauna, sauna oturma takımı, sauna baş desteği, köşe takımı, galaksik sauna ısıtıcı, scenic sauna ısıtıcı. Aha da sana ısıtıcını da aldım. Nereye koyacağım bunu? Heh, şurada kömürünü atar atar ısınırsın artık. Ondan sonra bir daha sauna. Sauna kum saati. Sauna oturma takımı. Köşe takımı. Sauna lambası. Aha sana sauna lambanı da alıyorum. Heh, tamam mı canım? Kendi kendine saunada sana mutluluklar diliyorum. Al bir sauna lambası buraya koydum. Bir tane de senin güzel hatırın için şuraya koyayım. Bir tane de şuraya koyayım. Hadi. Hadi hadi, iyi para vereceksin sen belli ki. İyi para vereceksin. Gel. Şimdi duvarlar böyle kalması lazım bence ama saunada gerçi böyle olmaz. Sauna. Köşe takımı. Şimdi satın al. Böyle oturması için adamın. Al sana. Doğru, tam düzgün olsun. Al al al. Şunu da benden sana. Tamam. Köşe takımını koyduk. Sauna oturma takımı. Oturma takımı böyle sırtını mı yaslayacak bu? Ne yapacak? Tamam, bunu da böyle koyalım. Bu da böyle dursun. Yanlış yaptık galiba bir şeyler ama olsun. Tamam, bir kişi de orada oturabilir. Sauna kovası ve kepçe. Tamam koy. Sauna kovası ve kepçeyi de koydum. Ondan sonra başka saunayla alakalı ne alabilirim? Kum saati. Hadi tamam, kum saatini de al. Lanet. Ah, termostat ayrıca, bu kum saati falan değil. Tamam. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Baş desteği al. Tamam, başını destekliyorum senin. Başın destekli olsun. Oo, tamam. Oh, yatarsın burada güzel güzel. Saunayla alakalı koymadığımız bir şey kalmadı ya. Tamam, her şeyi koyduk. 700 senin sauna ısıtıcı. Şimdi bu adam memnun oldu mu? Alıcılar. Kendime özel saunam olsaydı daha eğlenceli olurdu. Arkadaşım bu sana özel sauna değil mi? Bana özel sauna mı? Sauna değil mi işte? Saunada pencere olmaz mı acaba? Bilemedim. Bu saunanın neyini beğenmedi bu adam? Duvarları mı beğenmedi acaba? Tahta duvar mı yapmalıyız ya? Abi bence duvar tahta olur bu arada ya. Duvar desek sauna duvarı tahta olur ya. Mekan panel falan filan diyor. Kahverengi taş kaplama. Aha, ahşap paneller. Aa, dur. Ama böyle değil ki bu. Hayır hayır, böyle değil. Bir saniye, onu bulmam lazım. Sıva aldım. Sıva neye yarayacak acaba? Sıva aldım da. Bir saniye. Şimdi sıvayı aldıktan sonra benim kaplama şey almam lazım. Boyalar, kaplamalar. Nerede o? İki ahşap panel paketi. Tamam, şu olsa şimdi satın al. Bunu da koy. Şimdi sıvayla yapabiliyor olmam lazım. Niye olmuyor? Almak için basılı tut. Şeme ve kaplama henüz kullanılabilir değil. Aa, kullanılabilir değilse niye yaptırdın abi bana ya? Neyse, ben bu evi satıyorum arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım. Sat.
Yeter artık, darlandım. Açık arttırmaya koy. Hadi bakayım geliyor. Oo, fazla vermeye başladılar. Dur dur, kâra geçtik. Saniye. 39 40. Campare ailesi Gorgio Shauna. Aman tanrım, 40.000 verdi. Kar ettim mi ben şimdi ya? Aa, 2000 kar ettim. Güzel. Teklifi kabul et. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun ya. Vallahi sana ne güzel kakaladık eve. <laughs> Gerçi ama bilmiyorum, dolandırılmış da olabilirim. Çok şey yaptım çünkü. Sonra ne düşünüyorsun? Sonra açık arttırmaya göre müşteriler kontrol etti. Tamam, oh be, sonunda bitti. Diğer evleri de artık bir sonraki bölümlerde hallederiz. Bir House Flipper videosunun daha sonuna geldik. Milletin evine gittik, temizlik yaptık, kendi evimizi aldık, sattık falan. Karma karışık bir video oldu. Yeni bölümün hemen gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.